Ayrılıklar önce duvarlarda başlar. Önce bir resim gider, sonra öteki. Titrek dudağımdan dökülür gibi, salıncakta söylenmiş bir türkü gibi. Yalnızlığımın şiiri, bavuluna koyup gittiğin. Yanağımda eskisi, şimdi nem var biraz. Sokağımdaki sessizlik gibi. Korkutarak karanlık sokak, uçmuyor kuşlar da eskisi gibi. Belki onlar da gitti. Ellerim yelkovanın ucunda, akrebin tam arkasında. Az biraz ak var şimdi saçlarımda, alışamadığım. Bomboş odamda, çerçevesiz duvarlar, sanki çizdiğin resim gibi.